Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bir önceki dersimizde 22. mektup olan Uhuvvet Risalesi'nden bir dersimizi paylaştık. Zamanımız dolduğu için geri kalan kısmını bu dersimize bırakmıştık. Dördüncü vecihten devam edeceğiz. Yani müminler arasında nifak, şikak, kin, adavet, tarafgirlik gibi duyguların doğru olmadığını Bediüzzaman ifade ediyordu. Ve Allah'ın ipine sımsıkı sarılın, sakın ayrılığa, ihtilafa düşmeyin ve diğer ayetleri nazara vermek suretiyle Müslümanları birlik ve birliğe, kardeşliğe, sevgiye, şefkate davet ediyordu. Şimdi bu mevzuyu ifade eden dördüncü vecih de şöyle: hayat-ı şahsiye nazarında dahi zulümdür. Şu dördüncü veçhin esası olarak birkaç düsturu dinle. Birincisi, sen mesleğini ve efkarını, fikirlerini hak bildiğin vakit, mesleğim haktır veya daha güzeldir demeye hakkın var. Fakat yalnız hak benim mesleğimdir demeye hakkın yoktur. Önemli bir düstur bu. Herkes iman ve İslam, Kur'an yolundaki hizmetinde kendi gittiği yolun ve içinde bulunduğu hizmet metodunun muhabbetiyle hareket etmeli ve hak yalnız benim mesleğimdir dememeli. Hak, mesleğim haktır yahut daha güzel demeye hakkını kullanmalı. Sadece bizim gittiğimiz yol hak, gerisi batıl dememeli. Önemli bir düstur. Ve aynı rıza an külli aybin kelile ve lakinne ayne suhti tübdil mesabiye sırrınca, yani tarafgirlik ve rıza nazarı hiçbir kusuru görmez. Garazkarlıkla bakan ise gizli kusurları da açığa çıkarır. Sırrınca insafsız nazarın ve düşkün fikrin hakem olamaz. Başkasının mesleğini butlan batıllık ile mahkum edemez. İkinci düstur, senin üzerine haktır ki her söylediğin hak olsun. Fakat her hakkı söylemeye senin hakkın yoktur. Her dediğin doğru olmalı, fakat her doğruyu demek doğru değildir. Zira senin gibi niyeti halis olmayan bir adam nasihati bazen damarı dokundurur, aksülamel yapar. Her söylediğimiz doğru olmalı ama her zaman her yerde doğruları söylemek de doğru olmayabilir diyor Bediüzzaman. Bu ölçüyü dikkate almak lazım. Adamın birisi mahkemeye düşmüş de Doğrucu Davut gibi bir adam hakime savunma yaparken demiş ki hey kör hakim, adamın meğer bir gözü körmüş. Onu söylüyor. Yani ama dediğin doğru ama söylemek doğru değil ki. Tabii basmışlar cezayı kendisine. Her doğru her yerde söylenmez. O zaman susmak gerekiyor. Üçüncü düstur, adavet yani düşmanlık etmek istersen kalbindeki adavete adavet et. Kalbindeki düşmanlık hissine düşmanlık besle. Onun refine kaldırmaya çalış. Hem en ziyade sana zarar veren nefs-i emmarene ve hevai nefsi, nefsinin arzularına adavet et, ıslahına çalış. O muzır nefsinin hatırı için müminlere adavet etme. Eğer düşmanlık etmek istersen kafirler, zındıklar çoktur. Onlara adavet et. Evet, nasıl ki muhabbet sıfatı muhabbete layıktır, öyle de adavet hasleti her şeyden evvel kendisi adavete layıktır. Eğer hasmını mağlup etmek istersen fenalığına karşı iyilikle mukabele et. Çünkü eğer fenalıkla mukabele edersen husumet, düşmanlık tezayüt eder, artar. Zahiren mağlup bile olsa kalben kin bağlar, adaveti, düşmanlığı idame eder, devam eder. Eğer iyilikle mukabele etsen nedamet eder, pişmanlık duyar, sana dost olur. İzâ ente ekremtel kerime melekte ve in ente ekremtel leime temerrada hükmünce, yani şeref ve izzet sahibi birine iyilik etsen onu elde edersin. Aşağılık ve kötü birine iyilik etsen o daha da azar denmiş. Müminin şe'ni kerim olmaktır. Senin ikramınla sana musahhar olur. Zahiren leyim bile olsa iman cihetinde kerimdir. Evet, fena bir adama iyisin iyisin desen iyileşmesi ve iyi adama fenasın fenasın desen fenalaşması çok vuku bulur. Hani bir adama 40 gün deli desen deli olur derler ya, o hesap. Ama iyi dersen de iyi olur. İyi adamsın, iyi adamsın dedikçe o da iyi olmaya çalışır. Öyleyse ve izâ merru billagvi merru kirama. Boş sözlerle, çirkin davranışlarla karşılaştıkları zaman izzet ve şereflerini muhafaza ederek oradan geçip giderler. Bu da Furkan suresinin 72. ayet-i kerimesi. Allah böyle olmamızı istiyor. Ve in ta'fu ve tesfahu ve tağfiru fe innallaha gafurur rahim.
Eğer onları affeder, kusurlarına bakmaz ve bağışlarsanız şüphesiz ki Allah çok bağışlayıcı ve çok merhamet edicidir. Bu da Tegabün suresinin 14. ayet-i kerimesinin meali. Bunlar gibi desatiri kutsi Kur'aniye'ye, Kur'an'ın mukaddes düsturlarına kulak ver, saadet ve selamet ondadır. Dördüncü düstur, ehli kin ve adavet hem nefsine hem mümin kardeşine hem rahmeti ilahiyeye zulmeder, tecavüz eder. Çünkü kin ve adavet ile nefsini bir azab-ı elimde, acı bir azapta bırakır. Hasmına gelen, yani düşmanına gelen nimetlerden azabı ve korkusundan gelen elemi nefsine çektirir, nefsine zulmeder. Eğer adavet hasetten, kıskançlıktan gelse o bütün bütün azaptır. Çünkü haset evvela hasidi ezer, mahveder, yandırır. Mahsut hakkında, yani haset ettiği kişi hakkında zararı ya azdır veya yoktur. Hasedin çaresi. Hasid adam haset ettiği şeylerin akıbetini düşünsün. Ta anlasın ki rakibinde olan dünyevi hüsün, güzellik ve kuvvet ve mertebe ve servet fanidir, muvakkattır, faydası az, zahmeti çoktur. Eğer uhrevi meziyetler ise zaten onlarda haset olamaz. Eğer onlarda dahi haset yapsa ya kendisi riyakardır, ahiret malını dünyada mahvetmek ister veyahut mahsudu riyakar zanneder, haset ettiği kişiyi riyakar zanneder, haksızlık eder, zulmeder. Hem ona gelen musibetlerden memnun, yani hasmına gelen musibetlerden memnun ve nimetlerden mahzun olup kader ve rahmet-i ilahiyeye onun hakkında ettiği iyiliklerden küsüyor. Adeta kaderi tenkit ve rahmete itiraz ediyor. Kaderi tenkit eden başını örse vurur kırar. Rahmete itiraz eden rahmetten mahrum kalır. Acaba bir gün adavete, düşmanlığa değmeyen bir şeye bir sene kin ve adavetle mukabele etmeyi hangi insaf kabul eder? Bozulmamış hangi vicdana sığar? Halbuki mümin kardeşinden sana gelen bir fenalığı bütün bütün ona verip onu mahkum edemezsin. Çünkü evvela kaderin onda bir hissesi var.
Onu çıkarıp o kader ve kaza hissesine karşı rıza ile mukabele etmek gerektir. Saniyen ikincisi, nefis ve şeytanın hissesini de ayırıp o adama adavet düşmanlık değil, belki nefsine mağlup olduğundan acımak ve nedamet edeceğini, pişmanlık göstereceğini beklemek. Salisen, üçüncüsü, sen kendi nefsinde görmediğin veya görmek istemediğin kusurunu gör, bir hisse de ona ver. Sonra baki kalan küçük bir hisseye karşı en selametli ve en çabuk hasmını mağlup edecek af ve saf ile ve uluv cenaplıkla mukabele etsen, zulümden ve zarardan kurtulursun. Yoksa sarhoş ve divane olan ve şişeleri, cam parçalarını ve buz parçalarını elmas fiyatıyla alan cevherci bir Yahudi gibi beş paraya değmeyen fani, zail, geçici, muvakkat, ehemmiyetsiz umur dünyeviyeye, dünya işlerine, güya ebedi dünyada durup ebedi beraber kalacak gibi şedid bir hırs ile ve daimi bir kin ile mütemadiyen bir adavetle düşmanlıkla mukabele etmek, sigayı mübalağa ile bir zalumiyettir. Zalimliğin zalimliğidir veya bir sarhoşluktur ve bir nevi divaneliktir. İşte hayat-ı şahsiyece bu derece muzır olan adavete ve fikri intikama eğer şahsını seversen yol verme ki kalbine girsin. Eğer kalbine girmiş ise onun sözünü dinleme. Bak hakikatbin olan Hafız-ı Şirazi'yi dinle. Dünya ne meta isti ki erzet binizai. Yani dünya öyle bir meta değil ki bir niza çekişmeye değsin. Çünkü fani ve geçici olduğundan kıymetsizdir. Koca dünya böyle ise dünyanın cüz'i işleri ne kadar ehemmiyetli olduğunu anlarsın. Yani birisi demiş, toprağın altı toprağın üstünü paylaşamayanlardan dolu. Hakikaten de öyle yani. Bu dünya bir padişaha çok, iki padişaha az diyen Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri bile, değil mi, toprağın altında yani. İki padişaha az diyor koca dünya. Dolayısıyla toprağın altı toprağın üstünü bölüşemeyenlerden dolu. Değmiyor ya. Üç günlük dünyayı bu kavga, çekişme, niza değmiyor. Hem demiş iki cihanın rahat ve selametini iki harf tefsir eder, kazandırır. Yani dünya ve ahiretin rahat ve selametini iki harf tefsir eder, kazandırır. Dostlarına karşı mürüvvetkerane muaşeret, ve düşmanlarına sulhkârane muamele etmektir. Yani dövüşte, kavgada, savaşta hayır yok ki. Es-sulhu hayır. Hayır sulhtadır diyor Cenab-ı Hak ayet-i kerimede. Düşmanlara karşı sulh içinde yaşamak, dostlarına karşı mürüvvetkârane ikram, ihsanda bulunarak dünya ve ahiretin saadetini bunlar temin eder diyor. Eğer dersem ihtiyar benim elimde değil, yani bu benim iradem içinde olan bir şey değil, fıtratımda adavet var, yaratılıştan düşmanlık hissi bende biraz fazla. Hem damarıma dokundurmuşlar, vazgeçemiyorum. El cevap, sui hulk ve fena haslet eseri gösterilmezse ve gıybet gibi şeylerle ve muktezasıyla amel edilmezse kusurunu da anlasa zarar vermez. Madem ihtiyar irade senin elinde değil, vazgeçemiyorsun, senin manevi bir nedamet, pişmanlık, gizli bir tövbe ve zımni bir istiğfar hükmünde olan kusurunu bilmen ve o haslette haksız olduğunu anlaman onun şerrinden seni kurtarır. Zaten bu mektubun bu mebhasının bölümünü yazdık. Ta bu manevi istiğfarı, pişmanlığı, tövbeyi temin etsin. Haksızlığı hak bilmesin, haklı hasmını haksızlıkla teşhir etmesin. Cay dikkat bir hadise, çok dikkat çekici bir olay. Bir zaman bu garazkârane tarafgirlik neticesi olarak gördüm ki mütedeyyin bir ehli ilim, bir alim zat, fikri siyasisine muhalif bir alim salihi tekfir derecesini tezif etti. Kendi siyasi düşüncesine uymayan diğer salih bir alim kafir demiş ya. Niye? Benim tuttuğum partiyi tutmuyor diye. Estağfurullah, olacak şey mi? Ve kendi fikrinde olan bir münafığı hürmetkârane methetti. Kendi partisini tuttuğu için münafık adamı da methediyor. Nasıl ters iş bu ya? İşte siyasetin bu fena neticelerinden ürktüm. Euzu billahi mineşşeytan ve siyaset dedim. O zamandan beri hayat-ı siyaseten çekildim diyor Bediüzzaman. Ve o zaten demiş ki eğer senin demiş siyasi fikrine yardım eden bir şeytan olsa onu melek deyip rahmet okuyacaksın. Muhalifin de melek olsa onu şeytan deyip lanet edeceksin demiş. Adamı ikaz etmiş, sen ne yapıyorsun? Yani parti beraberliği din kardeşliğinin önüne geçmemesi lazım. Yani geçmişte bu yanlışlar çok yapıldı. Kısmen de yapılmaya devam ediliyor. Özellikle din siyasi meselelere alet edilmemelidir. Çok önemli bu.
Üstad diyor, gökteki güneş yerdeki cam parçalarına tabi ve alet olmadığı gibi güneş misal İslam hakikatleri da yeryüzündeki cam parçası gibi değersiz dünya siyasetlerine alet ve tabi yapılmamalıdır diyor. Çok önemli şeyler bunlar. Yapılırsa vebali var demek bu işin ahirette. Çok dikkat etmek gerekiyor. Şimdi bundan sonra gelen kısım biraz uzunca. Şimdi oraya girsek zaman yetmeyecek. Burada bırakalım. Kaldığımız yerden inşallah bir sonraki dersimizde devam ederiz. Allah izin verirse inşallah. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.